Yılanların sadece yanlış anlaşıldığını düşünüyorsanız bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Bu seferki tüm kuralları değiştiriyor. Avustralya'nın vahşi doğasının gölgelerinde tek bir ısırığıyla yüzlerce hayatı sonlandırabilecek kadar ölümcül bir yılan gizleniyor. Taipan. Düşünsenize, tek bir ısırık, yüzlerce hayat. Bu sıradan bir yılan değil. Zehri, baş dönmesi, kasılmalar ve felce neden olan bir felaket kokteyli adeta. Şunu gözünüzde canlandırın. Doğa keşfine çıkmışsınız ve aniden karşınızda. Sadece tek bir hamleyle dünyanız kaosa sürükleniyor. Acil müdahale olmadan ölüm saatler içinde sinsice yaklaşabilir. Ama bu ölümcül doğası sizi kandırmasın. Bu yılan saklanmayı tercih eder, sadece tehdit edildiğinde saldırır. O yüzden bir dahaki sefere Avustralya'nın vahşi doğasında dolaşırken unutmayın, tehlike sandığınızdan daha yakın olabilir. Daha fazla tüyler, ürpertici vahşi yaşam hikayesi istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.